Kırmadan öyle yavaş yavaş.
Ha, buraya bakma. Evet.
Türlü bir tezgahımızdır. E, bu makine genelde
Test cihazı, e, görünüm özelliklerini test etmek
Ha, bunlar bunlar hatalı bölgeler, evet. Bunları biz kendi
sistemin yerine yaka sistemi kullanılacaktır.
Tekstil sektörünün uzun süredir büyüyen bir dinamiği var. Bu bağlamda da üretim hacimleri artması ve piyasadaki insan kaynağı olarak da tekstil mühendisi sayısının azalmasından dolayı ciddi miktarda şu an bizden iş dünyası tekstil mühendisi e, talepleri var. E, tabii bu talepleri bizim mezun ettiğimiz sayıyla baktığımız zaman e, karşılayamıyoruz. E, bu açığın da hızlı bir şekilde tamamlanabilmesi için bu sene kontenjanımızı artırdık. Bizim fakültenin elli yıllık bir geçmişi var. İngilizce eğitim yapıyor. MÜDEK akreditasyonuna ve yeterlilik akreditasyonlarına sahip olduğu için de sanayi sektörünün özellikle tekstil alanında bizden ciddi miktarda tekstil mühendisi talebi devam ediyor. Bu anlamda da ciddi miktarda da bizim yeni mezunlar vermemiz gerekiyor. Tekstil sektörü genellikle Gaziantep, Kahramanmaraş, Denizli gibi bölgelere dağılmış durumda. Yani doğusunda ve batısında Türkiye'nin bir tekstil sektörü var. Fakat bize gelen talepler Türkiye'nin her tarafından, çok büyük holdinglerden ciddi miktarda bizden tekstil mühendisi istiyorlar. Hatta e, bizim yurt dışındaki e, irtibatlarımızdan e, da ilişkilerimizden dolayı oradan da e, bizden tekstil mühendisi isteyen ülkeler ve şirketler bulunuyor. Burada öğrenci geldiği zaman bir yıl zaten hazırlık okuyor. Hazırlık okuduktan sonraki süreçte de üç buçuk yıl eğitim alıyor. Son dönemini de sanayi kurumunda geçiriyor. Üniversiteye girdiği an Bir öğrenci olarak bursu hazır, o bursunu almış oluyor. Onun haricinde de okulu bitirdiğinde iş garantisi veriliyor. Çünkü bu iş garantisi sadece bizim mühendislik fakültesine bağlı olan tekstil mühendisliği bölümünde var. Ee, sanayi kurumları zaten çok ciddi miktarda mühendis talep ettikleri için tekstil mühendislerin okulu bitirdikleri zaman zaten firmalar onlarla bir kontrat imzalamak istiyorlar. Fakat öğrenciler zaten son dönemlerinde sanayide intern mühendislik yaptıkları zaman zaten pek çoğu da orada anlaşmalarını yapmış oluyor. E, o bağlamda e, hem okurken rahat bir, e, ekonomik anlamda rahat bir süreç geçiriyor öğrenciler. Onun haricinde de okulu bitirdikleri zaman da zaten işleri garanti. Burada bir rekabet var e, ve bu insan kaynağı tarafında bir rekabet. Yani siz seçiyorsunuz artık firmaları. Çünkü arz talep dengesinin e, dengesi biraz daha farklı. E, tercih etmek isteyen gençler için çok ideal. Çünkü mühendislik ölmeyecek bir dal, dünyayı değiştiren bir meslek. Bu bağlamda da buradan mezun olan her genç e, Türkiye'de olabilir, başka bir ülkede olabilir veya kendi şirketini kurma anlamında olabilir. Ön açık e, bir e, dallardan bir tanesi şu an tekstil mühendisliği. Bizim fakültenin en büyük özelliği e, iyi bir e, eğitim kadrosu var. Kampüs üniversitesi, laboratuvarlarımız oldukça gelişmiş durumda. Bu bağlamda yurt dışıyla çok fazla ilişkilerimiz var. Üniversitenin içinde teknopark, teknoloji transfer ofislerinin olması mühendisler için, öğrenciler için oldukça ideal. Bununla birlikte eğitim dili tamamı e, tüm bölümlerimizde İngilizce olarak yapılıyor. Mezunları e, bildiğim kadarıyla, ölçebildiğimiz kadarıyla yüzde seksen beş istihdam edilen bir fakülte bura. Yani e, işsiz kalmakla ilgili bir şey yok. Çünkü dünyanın her tarafında bizim mezunlarımız var. Bugüne kadar geçen bir hesaplama yaptım. Biz binlerce e, mezun vermişiz ve bu binlerce mezunların binlercesi de e, yurt dışında çalışıyor. Yani bu şu demek, sadece Türkiye'de kabul gören bir fakülte değil burası. Dünyanın her tarafında kabul gören bir fakülte durumunda.